Güzel kız hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne senin?
Gizem.
Efendim?
Gizem.
Gizem. Maşallah. Kaç yaşındasın Gizem?
On.
Allah seni bağışlasın. Se- seni saliha etsin.
Amin.
Gizem buyurun.
Şey hocam benim annem babam ayrı, ben halama anne. Şey, enişteme baba diyorum. Günah mıdır?
Are you gonna miss your mom?
No.
No?
Üşüyorum, üşüyorum. Kimler sarsın beni anne? Geceler, geceler sensiz geçmiyor be anne. Toprağını öpeyim bir kere, ne olur bir kere yanıma gel anne. Herkes anne kıymeti bilsin, pişman olursun sonra gidince. Ölmek bu kadar kolay mı anne? Hayatımızdaki işte soberde. Kapanıyor gözlerim annem önümde. Tutmuyor dizlerim bedenim yerde. Şimdi sen yanımda olmasan bile aklım fikrim yine hep sende. Bak bana anne, görse bir halimi bırakıp gitti. Ellere beni mezarının taşına başımı da koydun. Kalk mezarından uyan be anne. Uyan be anne. Gözlerin yaşlıydı veda ederken, Allah'a emanet dedin giderken, beni gördüğünde yüzün gülerken, gözün kapandı gittin birden, özledim anne. Uykuyu terk ederdin anam ben uyanınca, başımda beklerdin ya anam hastalanınca, gözyaşı akıtırdım be anam canım yanınca. Ne olur annem, ne olur hadi gel yanıma. Herkes, herkes anne kıymeti bilsin, pişman olursun sonra gidince, sonra gidince.
Bir şehidimizin dilinden ifade edilen şu dörtlük belki annelerimize bir parça ferahlık verir. Gene hangi duayı okudun anne? Vurulduğum yerde güneş açtı. Yine mi ağlıyorsun anne? Cennetime yağmur yağdı.
Əsgər vətən əmanəti, yurd əmanəti.